yirmi beş yıllık
Sorun çözüldü, Ölüdeniz'de yüzler güldü. Fethiye'nin en büyük altyapı yatırımı olan Hisarönü-Ovacık kanalizasyon hattının tamamlanmasının ardından bölgenin en önemli ihtiyaçlarından birisi çözüme kavuştu.
Ölüdeniz
Mahalle Muhtarı Halil Duman, kanalizasyon çalışmalarımız tamamlandı.
Yollarımız
Yapıldı, yirmi beş yıldır beklenen yatırım bitirildi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Doktor Osman Gürün'e ve emeği geçen herkese teşekkür ederim, dedi. Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinin başında gelen Muğla'nın Fethiye'de Büyükşehir Belediyesi yüz seksen dört milyon T L yatırım ile Hisarönü-Ovacık kanalizasyon hattı projesini tamamlandı. Hisarönü-Ovacık kanalizasyon hattında yüz yirmi bir kilometre kanalizasyon hat imalatı, iki bin altı yüz kırk dört muayene bacası, üç bin sekiz yüz kırk bir adet parsel bacası imalatı ve üç adet terfi merkezinin yanı sıra yollarda da altı bin üç yüz virgül doksan metrekare beton kilitli parke taşı tamiratı, yüz altmış üç bin iki yüz elli virgül doksan sekiz metrekare de asfalt tamiratı yapıldı.
Mahallesi Muhtarı Halil Duman. Şimdi bizim Ölüdeniz e, Hisarönü mevkimizdeki altyapı kanalizasyon çalışmalarımız e, tamamlandı. Şu anda emsal bağlantılar yapılmaktadır. E, üst yollarımız, parkelerimiz e, çoğunluğu yapıldı. E, böylece yani Ölüdeniz Mahallemizin Hisarönü ve Ovacık'a yapılamayan e, yirmi beş yıldır beklenen bir yatırımın gerçekleşmesinden dolayı e, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Osman Gürün Başkanımıza, tüm e, müdürlerimize, başkanlarımıza teşekkür ediyoruz.
Ben Ergün Sönmez. Ee, buralıyım. Ee, Fethiye'liyim, Ovacıklıyım. Yıllardan beri buradayım. Burada doğma, burada büyümeliyim. yirmi beş otuz yıldan beri buranın çok büyük sorunu olan altyapı sorunu, kanalizasyon sorunu ee, çok büyük bir problemdi. Fakat bu yıllardan beri yapılmamıştı. Ee, geçen sene, evvelki sene yapılan çalışmalar neticesinde bu sene sonlandı. Herkes e, kanalizasyonunu e, bağladı. Şu anda çok rahat. Çünkü yıllardan beri bu sorun devam ediyordu. Her taraf sinek oluyordu. Emeğe geçen herkese çok çok teşekkürler. Buranın çok büyük bir sorununu çözdüklerini, e, çözdüklerini düşünüyorum. Herkes de şu anda rahat etti. Sinek de yok, koku da yok.